Tabloda numaralandırılmış sözcüklerin öncelikle temel anlamları verilmiş. Buna göre tabloda numaralandırılmış sözcüklerden hangisinin karşıt anlamlısı yanlış verilmiştir diyor. Bakalım. Büyük, boyutları benzerlerinden daha fazla olan, cimri adam yine küçük hesaplar peşindeydi. Buradaki büyük, boyutları fazla olan, tamam, o zaman boyutları küçük olan diye karşıt anlam örneği verilmesi lazım. Ama küçük hesaplar peşindeydi derken buradaki detaylı anlamında, çok detaylı anlamında. Bunu karşılamaz ki. Bir kenarda kalsın. Çok, sayı, nicelik, değer, güç, derece bakımından büyük ve aşırı olan, cebinde az bir parası kalmıştı. Evet. Yani sayı bakımından, nicelik bakımından bu fazlaysa bu da az. Bu karşılar. Yakın, az bir arayla ayrılmış olan, çocuklar fazla uzağa gitmesin. Evet. Az bir arayla ayrılmış olan yakının zıttı, çocuklar uzağa gitmesin karşılayabilir. Mesafe çünkü. İtmek, bir şeyi güç uygulayarak ileri götürmek. İskemleleri çekmek. Bu da tam tersi. Güç uygulayarak ileri değil geri çekmek anlamında. Bu da karşılıyor. Ama Adana'daki olmuyor. Büyük kelimesinin maalesef küçük olan zıttı boyutları benzerlerinden daha fazla olanı karşılayamıyor. Yani onun zıttını karşılayamıyor. Çünkü cümle içindeki kullanımları farklı. Cümlenin içinde kazandığı anlamlar farklı. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.